Ben yayıncı kuruluşa her ay 800 lira para veriyorum. Yayıncı kuruluş bu statta sıfıra koyamıyor diyor. O da koskoca yalan. Çünkü 2024 teknolojisinde kameraları koymak bu kadar mı zor?
Yunus Akgün dirsek pozisyonu.
Bence kırmızı. Metin Öztürk kötü bir insan. Metin Öztürk utanma. Fark etmez. Dybala'yı nerede oynatırsan oynat.
Doğru söylüyor.
Git ileride bir yerde takıl de kafi. <laughs> Şu anda tablo ağır bir şekilde Fenerbahçe'nin aleyhine döndü çünkü. Fenerbahçe'de çok ciddi Mourinho problemi var. Fenerbahçe, bak Ali Koç'u, Acun'u falan tanımasan, Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bilmesen, şimdi sen orada tehdit edersen Galatasaray Kulübü Başkanı senin suratına bakmaz.
Teknoloji daha önemli.
Fenerbahçe'nin ağırlığı ve onu temsil eden Ali Koç'un ağırlığına böyle gitgeller yakışmıyor.
Hocam bu Fener...
Fenerbahçe'nin şu konuşması ve deklarasyonun altına imza atıyorum. Beşiktaş'ı önce kutluyorum. Guinness Rekorlar kitabına çıktı, geçtiler.
Hocam Türkiye'nin en hızlı yükselen programı Mr. Çakar, hoş geldiniz.
Ne haber Emmoğlu?
<laughs> Hocam iyiyim emmi siz.
Bu kadeh senin şerefine. İyiyim, sağ ol.
Hocam Kurtlar Vadisi karakteri olsaydınız sizce Duran emmi mi olurdunuz, Aslan amca mı olurdunuz?
Ya yemişler kurt. Ben kendime, ben Ahmet abiyim.
Birini olsanız Duran emmi mi Aslan amca mı?
Ne bir daha söyle? Aslan sanki.
Aslan değil mi? Peki Polat kim?
Polat, bizim Soner diye bir arkadaşımız var, o çok uyuyor ona.
Hocam Polat bence Ertem abi.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Devam ediyorum. Hocam hızlıca konulara giriyoruz.
Buyurun.
Dün akşam belki futbol tarihimizdeki en tuhaf gecelerden birini yaşadık. Galatasaray Trabzonspor'la oynadı. Çok tartışılan bir konu. Hiç uzatmadan gireceğim. Top çıktı mı çıkmadı mı?
Bilmiyorum.
Neden?
Bakın, sen hukukçusun.
Evet.
Somut delilde her şey net olmalı. Çok ağır konuşacağım birazdan. Top çıkmadı dersem terbiyesizlik yapmış olurum. Top çıktı dersem yine terbiyesizlik. Kanaatim o ki top çıktı. Kanaatim o ki.
Bizim için bu önemli.
Fakat hakemlikteki kanaat geometrik olaylarda geçersizdir. Ne demek bu? Offside'da kanaat yoktur. Offside vardır, yok. Offside'da kanaat pasif mi? Pasif alanı zorluyor mu? Pasifken aktif burada. Çıkmadı. Çıktı, yok. Burada ben yayıncı kuruluşa her ay 800 lira para veriyorum. Yayıncı kuruluş sıfır kamerası dediğimiz çizgiden bir kamerası dün akşam koymuş olsaydı bugün sen bana bu soruyu sormazsın. Kameraya göre zaten çıktığı belli veya kameraya göre zaten çıkmadığı belli der keser. Bir de Türkiye'de 85 milyon insan var dünyada. Biri öldü, biri hala yaşıyor. Çok büyük maçlarda bundan mağdur olmuş iki tane insan var.
Biri Bülent Yavuz mu?
Biri, hayır efendim ne Bülent Yavuz. Biri Ahmet Çakar, ben. Tam 30 yıl önce Fener Beşiktaş maçında top çizgiyi geçti mi, gol oldu mu, gol olmadı mı hala konuşulur. Sıfır kamerası olmadığı için kimine göre gol, kimine göre çizgiyle teması var, gol değil. Bir de 1964 Dünya Kupası finali, yanlış hatırlamıyorsam Almanya-İngiltere maçında maçın Azeri asıllı Rus yan hakemi Tevfik Bayramov, ki onun adına şu anda stat vardır.
Evet.
Bakü'deki stadın adı Tevfik Bayramov stadıdır.
O golü verdi. Gol mü değil mi belli değil. Dünya Kupası el değiştirdi. Almanya'dan İngiltere veya İngiltere'den Almanya'ya gitti. Çok önemli değil. Burada top çıkmadı kimse diyemez. Ama çıktı bak görmüyor musun? Bu yanıltabilir. Ucu 2 santim bile teması olsa kurallar gereği çıkmadı. Onun için burada tek söyleyeceğim şey, burada yayıncı kuruluş ahkam kesiyor. Sıfıra koy. Ha, yayıncı kuruluş bu statta sıfıra koyamıyor diyor. O da koskoca yalan. Çünkü aynı statta aynı kalede. Sezon başı Galatasaray Kasımpaşa 3-3'lük maçta bir penaltı verildi. Sıfır kamerasından gösterdiler. O maçta sıfır kamerası varken dün geceki maçta sıfır kamerası yok ise veya olduğu halde bu görüntü kamuoyuyla paylaşılmamışsa işin içinde pislik, entrika ve rezillik vardır. Ben hala söylüyorum. Bana kimse bunun şu açıdan çıktığını veya çıkmadığını ispat edemez. Hala bak aradan geçti maçtan 18 saat. Biz bunu salı günü öğleden sonra çekiyoruz. Bu topun çıkıp çıkmadığını bana kimse somut göstereceksin kardeşim.
Hocam Van der Streek bir gün önce güvenlik görevlisinin sandalyesini kırdı. Onu bile anında gösterdiler tekrarında. Fakat bunun tekrarını göremedik biz.
Tekrar sıfırdan istiyorum.
Ama tekrarını da vermiyorlar. Sadece tek tekrar.
Ya tamam, istediğin kadar bu açıdan veya arka açıdan göster. Ben anlamam. Bana sıfırdan göstereceksin.
Hocam Sivas Galatasaray maçı Mertens'in ayağına çift alınıyor. Tekrarı yok. Bu maça bakıyoruz. Tekrarı yok. Açılar iyi değil. Hep mi Galatasaray'a denk geliyor bunlar?
Ben bilmem. Ya bak, yayıncı kuruluşta ciddi sıkıntılar var. Burada kötü niyetli bu işi yapıyorlar diyemem. Aksi ispat edilmedikçe. 2024 teknolojisinde kameraları koymak bu kadar mı zor? Sıfıra, çünkü niye? En önemli kamera sıfır kamerasıdır. Bu bir gol de olabilirdi.
Tabii ki.
Top içeriden çıkar çıkmazdı.
Zaten gol oldu sonrasında.
Hayır tabii. Bu maç bu golle bitebilirdi. 1-0.
Hocam bu maç bu golle bitiyordu zaten bu arada.
Yani hayır bitmedi.
3-2'de bitiyordu.
4-3'lük maçta gitti geldi. O kadar çok hata var ki. Sonuç burada eleştirim ağır bir şekilde ne hakeme ne yardımcı hakeme ne çıktı diyen Galatasaraylılar ne de çıkmadı diyen Trabzonlulara. Burada tek yegane eleştirim eşyanın mantığına uygun olarak mantık silsilesi içinde yayıncı kuruluş. Yayıncı kuruluş bunu bana sıfır kamerası, çizgi kamerasına göstermeliydi. Gösteremediler, sınıfta kaldılar.
Yunus Akgün dirsek pozisyonu.
Bence kırmızı.
İzlediğiniz pozisyonu.
Evet, defalarca.
Yani tamam, sizin takdiriniz. Hayır, ben farklı düşünüyorum ama ben bunu ikili mücadele içerisinde görüyorum hocam.
Katılmayabilirsin, saygı duyarım. İkili mücadele böyle olmaz. Şiddetle geliyorsun, dirseğini vuruyorsun, adamı ekarte ediyorsun. Burada şiddet transferi var mı? Var. İkili mücadele nedir bilir misin?
Bu bana daha çok ama evet.
Adamın önündesindir, önündesindir, debelenirsin.
Bu bana daha çok öyle geliyor. Alan yaratmak gibi geliyor.
Bana öyle gibi gelmiyor. Bana şiddet geliyor.
Peki. Bana hani bu arada sarı kart kontrolsüz hareket ama bence sarı kart var.
Sarı kart bile yok. Hayır, sarı kart vermedi ki.
Tamam ama bence sarı kart var.
Sen sarı diyorsun, ben kırmızı.
Kontrolsüz hareket.
Bu görüş ayrılığına saygı duyarım bir futbol adamı olarak. Ama burada kart verilmemesine saygı duymam.
Devam ediyoruz. Mertens'in penaltı pozisyonu tartışan yok herhalde.
Mertens'in penaltı.
Net penaltı.
Bu net burada görünüyor.
Mertens bence çok ustaca bir penaltı aldı hocam.
Mertens penaltıyı aldı.
Çok ustaca aldı.
Buna penaltı diyen eski hakemler varmış. Hokkabazlık yapmasınlar.
Demeyen.
Trafikte bile önde giden adamı arkadan vurursan sen suçlusun fren yaptığında. Çünkü diyor ki trafik kuralları. Her 15 kilometre için bir araç boyu tutacaksın diyor.
Hocam tekrarını görmedik ama belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bir pozisyon var. Mertens'in sol ya da sağ ayağına arka tabanına Mendy vuruyor. Penaltı pozisyonu.
Yok değil öyle penaltı. Bu pozisyonum diyorsun.
Hatırlıyor musunuz? Bu değil. Bundan bir sonra.
Hayır, bundan başka penaltı yok.
Hatırlıyor musunuz o pozisyonu?
Hatırlıyorum ama öyle penaltı yok.
Tekrarı hiç gösterilmedi çünkü.
Tamam ama böyle penaltı. Hatırlıyorum ben o pozisyonu ama öyle penaltı yok.
Tamam, ben mesela
Mesela herkes aynı şeyi söylüyor. Farklı. Bunda da şaşırıyorum. Muslera çıkıyor, topa vuruyor.
tam da oraya geliyordum. Evet hocam. Muslera Banza pozisyonu.
Banza'ya şöyle aksiyonun devamında vurmuyor, sarılıyor. O pozisyon penaltı değil. Bak inanın bana. Bu eski hakem yorumcuların hiçbirisi çok üst düzey maç yönetmedikleri için Şampiyonlar Ligi, A Milli maç, uluslararası büyük turnuvalar. Orada her yönettiğim maçı ertesi gün FIFA Hakem Komitesi veya UEFA organizasyonu ise UEFA Hakem Komitesi analiz eder. Yunus Akgün'ü atmayan hakeme fazla gaz kesmezler. Derler ki mesela sarı verdi hakem Yunus Akgün'e. Bizce kırmızı ama sarı bir şey diyemeyiz der. Yalar yutarlar. Fakat buna penaltı veren adama derler ki hemen buraya gel. Sekretere söyle, uçak biletini al. Doğru bay bay der, kovarlar. Böyle bir penaltı vermek futbolun doğal ruhuna aykırıdır.
Bir önceki pozisyon var bundan hemen evvel. Hatırlar mısınız? Barış Alper Yılmaz kaleciyle baş başa kaldı. Top ayağından çıktıktan sonra Uğurcan Çakır'a çarptı ve yere düştü. Hatırlayın, kaleciyle baş başa.
Evet.
Onunla bu pozisyon bence çok benziyor.
Ya bunda hayır, benzeri.
Hayır, ikisi de bence penaltı değil.
Ya, bu da penaltı, o da ama şu var.
İkisi de değil bence.
Trabzonspor'un attığı ilk gol öncesi faul falan yok.
Onu bekleyen mi var?
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum da yani öyle bir.
Faul verildi, gol oldu.
Hayır, normal faul diyorsunuz. Topu Gabriel Sara'dan müdahalesi ikinci golü diyorsunuz mu?
Ha. Ha, böyle faul yok. Galatasaray ikinci gol öncesi yapılan faul.
Ha, Gabriel Sara'nın tamam.
Faul verdi, oradan Yunus'a geldi. Yunus vurdu, harika bir gol attı. Orada bir faul yok.
Trabzon'un değil, evet.
Çok daha büyük. Abdülkerim'e verilmeyen bir sarı kart yok. Çok net bir sarı kart uzakta.
Aynı fikirdeyim. Müdahale
Herkes diyor ki Ozan Tufan'a kırmızı, hayır. Orada şiddet transferi yok. Sadece ekarte etme hamlesi var.
Evet.
Düşsün.
Tıklıyor.
Ha, tıklıyor. Tıklamak düşürdü. Sarı kart doğru. Kırmızı yok. Çok önemli bir hata daha var.
Ne diyor hocam?
Dördüncü gol öncesi.
Evet, onu konuşalım.
Batshuayi offside'de vuruyor. Direkten dönüyor. Dönen topu Yusuf tamamlıyor. Top bu tarafa gitti. Yani yan hakemin bayrak kaldı. Yardımcı hakemin bayrak kaldırması gerekirken yardımcı hakem bayrak kaldırmıyor. Taç oluyor. O taç dönüyor, gol oluyor.
Şunu atlamış olabilir mi hocam?
Tabii abi atlamayacaksın.
Ama
Çünkü niye? Bu 60. dakikada olsaydı şu derlerdi haklı olarak. Ya hoca top taça çıktı. Taç atıldı. Döndü. Bu ölme şey mi ölme değil. Bu offside'e verseydin dakika 96 küsür 8 dakika Uğurcan topu dikecek. Gidin diyecek. O topu ileri atacak. Defans çıkacak. Maç orada kilitlenecekti. Şimdi bunlar hepsi bir maçta bu kadar fazla.
Ama ben bunu hayata hata göremem hocam.
Sonucu.
Çünkü top taca çıktı, taçtan döndü geldi.
Onu anladım. Hayır. Ne zaman?
Bir dakika hocam. Mertens aldı. Mertens oradan sonra faul aldı.
Bak, hayati hatayı pozisyonlar silsilesi için söylemiyorum.
Ya bu biraz şey hocam. Halamın bıyıkları olsa dayım olurdu, eniştem olurdu falan.
Hala anlamadın. Anlatamadın.
Onun gibi bir şey hocam yani.
Dinlemedin çünkü. Emmoğlu dinlesene beni.
Buyurun hocam.
Dakika 96'da olduğu için hayati hata. 60. dakikada olsa hiç umurumda olmaz. Çünkü maç burada kilitlenip bitecekti. Bağlandı maç. Düşünebiliyor musun? Offside verildi. Top alınacak. Uğurcan diyecek. Defansa çıkın diyecek. 3-3 razı Trabzon. 96-30, 96-40, 96-50. Uzun vuracak 70 metre. Orada top takılacak. Zaten maç bitecekti. O açıdan söylüyorum.
Bunlar hep ihtimal hocam.
Tabii ki.
Uğurcan pas verirken yanlış pas verdi.
O baba şu da ihtimal.
Galatasaray kontra atak yaptı.
Şu da bir dakika, şu da ihtimal.
Gol oldu.
Şu da ihtimal. Penaltıyı vermedi. Penaltı %80 gol olur. Belki de olmayacaktı.
Tamam işte hocam. Hayır, o hani penaltı net de bana bu fazla geliyor. Yani
Bana fazla gelmiyor, çok kuvvetli geliyor.
ya sizin fikriniz.
Bu niye kuvvetli geliyor?
Program sizin.
Yardımcı hakemin şeytanlığı ve cinliği aklıma geliyor. Kaldırın lan, offside zaten. Offside olmadığını söyleyen var mı?
Ben aynı gördüğüm an offside dedim.
Evet.
Hiç tartışacak bir şey yok yani.
Sonuç.
Hocam buyurun hocam.
Sonuç, ağır bir şey söylüyorum. Eğer dün top çizgiyi geçti mi geçmedi mi pozisyonda, top zaten ispatlı olarak çizgiyi geçmişse karşılıklı olarak sonucu etkili ağır hatalar var. Ama o top çizgiyle irtibatını hala koruyor ve gol nizami ise Trabzon dün akşam katledilmiştir.
Hocam sizin söyleminiz takdir ediyorum. Bir şey diyemiyorum. Metin Öztürk'ün açıklamalarına bir şey demek ister misiniz?
Metin Öztürk kötü bir insan.
Niye hocam? Nereden çıkardınız? Ne
Kardeşim ben kötü insan tanırım.
Ha, tanımıyorsunuz ki ama adamı.
Fark etmez, 5-10 defa dinleyeyim bir insanı, kötü mü iyi mi, kafasında ne var hepsini anlarım. Metin Öztürk utanmalı. Metin Öztürk ağır provokasyon yapıyor. Koskoca maçta top çizgiyi geçtim derken hakem mağduriyeti yaratıyor. Dün akşam hakem mağduriyetinin baş mağduru Trabzonspor Kulübü'dür. Metin Öztürk Mart kedisi sendromuna yakalanmıştır. Mart kedisi sendromu şudur, bu biyolojik bir şeydir. Hem birlikte olup hem bağırmak denen Allah'ın onlara verdiği bir dürtü var, dürtü. Mart kedisi sendromu da futbolda şudur. Hem hakem hatalarıyla ağır bir şekilde kazanıyorsunuz, hem de hakemler bizim hakkımızı yedi diyorsunuz. Buna tıpta biz veya futbolda biz buna Mart kedisi sendromu diyoruz kardeşim.
Peki hocam. Üçüncü golde top gerçekten çıkmışsa
Ha o zaman eşit, hatalar eşit.
yani nasıl Galatasaray kazanmış olur ki?
Bana ispat edecekler kardeşim. Bana o topun, bakın kardeşim bu yoruma açık pozisyon değil. Tekrar söylüyorum. Hakemin yorumu açık olmayan iki tane pozisyon hakkı var. Bir, top çıktı geçti geçmedi.
Hocam siz bir fotoğraf alalım mı?
Bana göre yok abi, çizgi göreceğim ben.
Fotoğrafı bir alalım.
Oradan hiç yapamaz. Hayatım bunlarla geçti.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Aksini ispat edebilecek elinizde bir delil yokken şu gördüğünüz görüntüde de size göre çıkmışsa bunun üzerine yorum yapmanız daha sağlıklı değil mi? Çünkü aksini iddia edecek bir delil yok elinizde.
Hayır değil. Değil. Niye değil? Niye değil olduğunu söyleyeyim.
Hocam yazılı delil, yazılı delille çürütülür.
İngiltere zaten.
Bu da görsel bir delil.
Anladım.
Başka bir görselle çürütün.
Anladım kardeşim. Hayır. Ben bu görselle çıkmış gibiyle çıkmış diyemem.
Az önce dediniz ya hocam.
Kanaatim çıkmış gibi. Ama ya 2 santim iz düşümünden
Tamam. Tamam, bunu ancak başka bir delille ispat etmeniz gerekir.
o delili vermiyorsam benim için bu geçersizdir.
Ben kabul etmiyorum hocam ama takdirinizin.
Bunun için İngiltere ne yaptı biliyor musun? Ve Şampiyonlar Ligi.
Gol çizgi. Goller.
Goal line teknolojisi, gol çizgi teknolojisi. Bu nasıl biliyor musun? Toplarda çip var, çip. Çip. Direklerde de var sanıyorum. Top tamamıyla %100'üyle gol olduğunda veya avut olduğunda hakemin saati gol veriyor. Hakem bakıyor, gol yazıyor. İtiraz ediyor, bakın diyor gol. Goal line teknolojisi. Türkiye'de bu yok. Birçok ligde bu yok. Bu tabii pahalı bir teknoloji. Bütün toplar çipli olmak zorunda, direkler çipli olmak zorunda.
Bir soru. Yarı otomatik offside sistemiyle bu çözülemez miydi?
Sıfır da olması lazım.
Sıfırda da offside olabilir.
Hayır, şunu demek istiyorum. Sanıyorum haklısın.
Yarı otomatik offside sistemi başka bir şey hocam.
Ne demek istediğini haklı, ne demek istediğini haklı. Bilgisayar ortamında bunu çevirebilir miydi?
Evet.
Çevirebilirdi. Ben bilgisayarcı değilim.
Bu arada çeviren herkes topun dışarıda olduğunu söylüyor.
Onu ancak hayır. O bugün günümüz teknoloji topu 5 santim içeri sokmak, çıkartmak o kadar basit değil. Beni maymun kılığına sokan sen söyle teknoloji, montaj teknolojisi topu istediği yere sokar.
Haklısınız. Devam ediyorum. Son olarak Galatasaray Dybala'yı alıyor. Roma'nın, Juventus'un, Arjantin milli takımının 10 numarası. Dün Gardi ve Paulo Dybala'nın menajeri Trabzon maçını beraber izlediler.
Zaten Galatasaray şu anda %65-70 şampiyon. Dybala'yı alırsa %95 şampiyon.
O derece biliyorsunuz.
Tabii ki önemli oyuncu.
Geçen sezon ligde 16 gol 10 asist yaptı.
Abi önemli bir oyuncu. Bak şimdi abi önemli oyuncu önemli.
31 yaşında.
Dybala'yı alan Türk takımı Fenerbahçe alsa şampiyon olur diyemem. Ama Galatasaray %95'lere çıkar şampiyonluk şansı.
Mertens'in alternatifi gibi, veliahtı gibi.
Ya fark etmez. Dybala'yı nerede oynatırsan oynat. Git ileride bir yerde takıl de kafi.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Aynı fikirdeyim bu arada hocam.
Bir de şu var. Şunu gördüm dün akşam. Tamam hakem hataları, hakem hataları şu bu şu. Önce Trabzon. Sezonun en iyi maçını oynadı. Ağır şanssızlık. Galatasaray'ın golcüleri demiyorum. Hücum oyuncuları çok anormal tehlikeli. Hepsi fare kılıklı. Fare kılıklı derken bunu pozitif anla. Hep hareketli. Pırırt pırırt. Mesela buradan fare geçer göremez. Yunus geçiyor göremiyorsun. Barış Alper daha iri bir fare. O da böyle alıyor, götürüyor, götürüyor. Osimhen'e lafım yok. Mertens fare. Penaltıya bak abi. Nasıl? Bak Mertens'in ilk attığı gol. Fare gibi pırırt.
Tabii.
Gidiverdi, bırakıverdi önüne, döndü vurdu.
Yunus'un pası.
Abi bak şimdi mesela bunu El Nesri, Mel Nesri yapamaz. Tadic, Madic. Bak fare kılıklı demek şu. Çabuk ve ufaklar. Fizik olarak ufaklar. Şimdi El Nesri dev, Dzeko dev. Doğru mu? Tadic yine bir 85. El Maximem tank gibi. Bak Mertens, Yunus filan bunları topla bir adam etmiyor fizik olarak. Ama hepsi deha. Nasıl deha?
Kesinlikle hocam.
Çok çabuk. Ya ilk gol ya. Geldi bir bıraktı Yunus önüne. O Mertens'in o koşusu aldı çevirmedi.
O inanılmaz bir şey hocam ya.
Döndü vurdu. Bitti. Yunus anormal. Bu sene en fazla inkişaf, gelişim kaydeden oyuncu. Galatasaray'ın değil ha, Türkiye liglerinin en fazla gelişim kaydeden bu seneki futbolcusu Yunus. Tuhaf olan şu. Yine şu anda Benfica'nın ve Portekiz futbolunun en fazla gelişim kaydeden oyuncusu Kerem Aktürkoğlu'nun yerine oynuyor. Olsaydı belki de Yunus oynayamayacaktı.
Olmayacak hocam.
Şimdi bu Galatasaray için çok önemli silahlar. Osimhen'i dönerse Icardi, hatta Batshuayi'si, Yunus'u, Barış Alper'i, Mertens'i, bu 5'li 6 adam. Bunlara genelde hücum oyuncu, atak oyuncuları diyoruz. Çok tehlikeliler. Fare gibiler. Fare.
Hocam Yunus Akgün'ü ben de tebrik etmeden geçemeyeceğim.
Fare gibiler abi.
İlk asisti
Ne zaman nereden çıkacak? Bak nereden çıkacağını gördüğün an zaten penaltı yapıyorsun. Nitekim Mertens'e indiriverdi. Mertens koşuyor arkadan, geçiverdi önüne, penaltıyı yaptırdı. Fare gibi.
gerçekten inanılmaz da.
Çabukluk çok önemli.
Hocam çok hareketliler ve Yunus'un golü de özellikle ikinci golle inanılmaz.
Çok güzel.
Bir şiir yazdı ve bir şeyi birkaç kere yapıyor. Çok zor olan şeyi sezon içerisinde çok hızlı bir şekilde birkaç kere yapıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İyi futbolcu top gelirken düşünür, düşündüğünü yapar. Çok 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 iyi futbolcu top gelirken düşündüğünü en iyi yapar. Ama yıldız top gelirken düşünür, tam topa vururken fikrini değiştirip daha iyi bir alternatif top atar. Buna yıldız diyoruz.
Bu Yunus. Hatırlayın ikinci golü hatırlayın.
Messi. İşte Messi bu.
Nwakaeme tam müdahale edecekken bekledi hocam. Hakikaten inanılır gibi değil. Nwakaeme'yi bekledi ki Nwakaeme ondan daha hızlı olup o da çok iyi oynadı ama müdahaleyi yaptığı an kaçtı gitti bir anda.
Nwakaeme de çok iyi oynadı yalnız o yaşına göre.
Sonra da inanılmaz bir gol.
Evet.
Gerçekten inanılmazdı. Fenerbahçe Başakşehir maçı. Fenerbahçe'de korkunç sakatlıklar var. Samet Akaydın geri dönecek mi? Livakovic sakat. Becao sezonu kapattı ve Oğuz Aydın sakat hocam. Ne düşünürsünüz Fenerbahçe için?
Bütün şu anda tablo ağır bir şekilde Fenerbahçe'nin aleyhine döndü çünkü. Galatasaray, Trabzon gibi. Trabzon ne olursa olsun. Şu anda düşme hattının bir nebze üstünde. Trabzon Trabzon'dur ve dün akşam bize bunu gösterdi. Galatasaray'a karşı İstanbul'da son bir yıl içinde en iyi direnen takım Trabzonspor'du. Ne Tottenham, ne PAOK, ne Elfsborg, ne şu bu. Skorlara bakma.
Galatasaray bu yıl hocam ama çok özür dilerim. Fazla böldüm. İzleyicilerden özür diliyorum ama Elfsborg, Kasımpaşa ve Trabzon maçı. Çok kısa sürede 3 ayrı takımdan Rams Park'ta 3 gol yedi.
Bunlar iyiydi ama ne Elfsborg ne Kasımpaşa bu direnci göstermedi.
İyi mi kötü mü?
Trabzon yenildi ama 3 gol attı ama 3 gol atmasına rağmen yenildi ama ağır bir direnç gösterdi. Trabzon Trabzon'dur ve bu direnci sayesinde Galatasaray 90 artı 7'de 8'de de olsa maçı kazandı. Bu Fenerbahçe'nin aleyhine bir durum. Bu şampiyonluk yarışında çok önemli dün geceki olay bir kilometre taşıdı. Dönüm kırılma noktasıydı. Şimdi belki Kayseri'de puan ama potansiyel olarak Trabzon maçı zordu. Zaten de öyle geçti, kazandı. Fenerbahçe bir defa stopersiz kaldı. Tamam, bir Djiku kaldı, bir Çağlar kaldı. Bir de psikolojik hasarlı Samet var.
Samet.
Mourinho'nun yaptığı Samet'e insanlık suçudur. Ondan sonra hatası kadro dışı bıraktı. Yani yedekte 10 kişinin içinde oturamaz mıydı Samet? Oynatma. Attı. Sonra galibiyetten sonra Samet'i yuhlayan seyirciye gider yaparcasına bunu Samet'e armağan ediyorum dedi. Armağan ediyorsan yedek kulübesine koy. Fenerbahçe'de çok ciddi Mourinho problemi var. Mourinho'nun ego problemi var. Mourinho'nun deneme yanılma tahtası gibi görme şeyi var. Ve buna hiçbir gıkı çıkmayan Ali Koç ve Acun problemi var. Kaleci sakatlığı 2-3 haftada geçer. Oğuz Aydın 2-3 haftada geçer. Ama Becao'yu kaybetti. Devre arası mutlak çok iyi bir stoper almak zorundalar.
Merih Demiral.
He?
Merih Demiral.
Olabilir. Olmaz diyemem. Alabilirlerse tabii.
Hocam Türkiye Kupası mevzusu var. Fenerbahçe ve Kasımpaşa katılmayacağız dedi.
O da rezil. Şimdi Kasımpaşa saygın bir kulüp, mütevazi kulüp ve toplumda da fazla şey yok. Kamuoyu olarak çok büyük ama Fenerbahçe katılmıyorum dedikten sonra Federasyon Başkanı'nın ricası iknasıyla katılıyorsa bu bile şimdiye kadar yapılmış tuhaf, Fenerbahçe'nin karizmasına karıyı yakışmayacak hadiselerden biri olur. Madem bu olacaktı, beklemede kal. Katılmayacağımı açıkladın resmen. Demek ki İbrahim Hacı Osmanoğlu sizi ikna etti. Sen bundan sonra katılırsan taraftar der ki ya nasıl adamlar? O zaman siz bu 22 bin kişiyi geçen sene Mart ayında mı Nisan ayında niye topladınız? Önce ligden çekilir miyiz, çekilmez miyiz dediniz. Arkasından Türkiye Kupası'na çekildik dediniz. Bunu bir hafta önce ilan ettiniz. İlan ettikten sonra da İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun baskısı veya telkiniyle tekrar ya Fenerbahçe, bak Ali Koç'u, Acun'u falan tanımasam, Fenerbahçe'nin büyüklüğünü bilmesem, ulan bunlar şey bir takım mı diyeceğim. Hani böyle halı sahada şirketler top oynuyor ya.
Hocam bir soru. İbrahim Hacı Osmanoğlu aynı şeyi Dursun Özbek ya açıklamış olsaydı çağırır, ikna etmeye çalışır mıydı?
Dursun Özbek gitmezdi ki. Dursun Özbek şu anda İbrahim Hacı Osmanoğlu haklı olarak sildi. Çünkü ben İbrahim Hacı Osmanoğlu benim arkadaşım. Onun federasyon başkanı oluşumunda da benim çok ciddi bir ivme dahlim oldu. Şimdi sen orada tehdit edersen Galatasaray Kulübü Başkanı senin suratına bakmaz. Bu kadar basit.
Peki hocam ama bir yandan da şuna bakıyorum. O zaman Fenerbahçe kulübüne ayrı bir muamele, Galatasaray kulübüne ayrı bir muamele yapan bir federasyon başkanlığı devam edebilir mi?
Ne? Hayır, bu ayrı muamele değil. Galatasaray katılmayacağım dese onu da davet ederdi.
Onu soruyorum işte. Galatasaray kulübü katılmayacağım dese davet ederler mi?
Ederdi ama gider miydi Galatasaray bilmiyorum demek istiyorum.
Ha, anladım. Ama yine de Dursun Özbek'i davet ederdi.
Şunu, Fenerbahçe'nin ağırlığı ve onu temsil eden Ali Koç'un ağırlığına böyle gitgeller yakışmıyor.
Hocam bir Fenerbahçe...
Bir hafta arayla katılmıyorum dedikten sonra niye katılıyorsun?
Ya hocam ben artık başkan olmayacağım dedi.
Abicim ağırlığı bak ağırlığı affeder o kadar şey oldu ki dinle bir. Ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar. O zaman niye aday oldun? Dünyaca ünlü Jose Mourinho'yu getirirken bir taraftar lideri Gölbaşı niye o şeyde standta Türkiye Kupası'na katılmayacağım diyorsun? Niye katılabiliriz diyorsun? Geçen sene 22.500 kişiyi iftar saati topladın. Ligden çekimi falan hiçbir şey çıkmadı. Daha fare doğurdu. Hakemlerin resimlerini çekin diyorsun. AVM'lerde hakem kovalayın diyorsun. Bunlar Fenerbahçe ve Ali Koç'un ağırlığına, bırak Ali Koç bugün vardır yarın yoktur. Ama Fenerbahçe ilelebet var. Yakışmayan davranışlar.
Hocam
Büyük camialar ve büyük adamlar kararı verse de geri dönmezler.
Fenerbahçe'nin bir açıklaması var Trabzon maçı ile ilgili. Onu da bir verelim ekrana. Üzerine konuşalım. 2024-2025 sezonu manşeti TFF ile düşmanız. 16. hafta Galatasaray Trabzonspor maç özeti. Faul uydurulmasa ikinci golün yok. 88. dakikada aleyhine penaltı çalacak cesaret yok. Offside yok sayılmasa dördüncü golün yok. 3 sarı kartın verilmemiş, 1 kırmızı kartın verilmemiş. Adaletsizlikten şikayet edip çığırtkanlık yapan riyakar yöneticim var. Yabancı hakem sorusuna cevabın yok. Türk spor tarihinin en büyük yalanı Dursun Özbek benim kavgam. Türk futboluna herkes için adaleti getirmek için, Türk futboluna herkes için adaleti getirmek içindir sözüyle adalet talebiniz yok, ayrıcalık talebiniz var.
Yukarıdan 4. satır hariç, yani 88. dakikada aleyhine penaltı çalacak cesaret yok cümlesini alırsan altına Ahmet Çakar aynen katılıyorum imzamı atarım.
Niye peki Trabzon'un 3. golüne dair bir söylem yok?
İspatı yok onun.
Çok güzel. O zaman ispatı yoksa her şekilde Galatasaray mağdur olabilir.
Sonuç olarak şunu söylüyorum.
Galatasaray'ın mağdur edildiğini
Fenerbahçe Global Eko, Fenerbahçe'nin şu konuşması ve deklarasyonun altına imza atıyorum. Az bile söylemişler, riyakar yöneticim var diyorlar ya. Az bile söylemişler. Ben olsam farklı söylerdim.
hocam Adana Demir Beşiktaş maçı.
Beşiktaş'ı önce kutluyorum. Guinness Rekorlar kitabına çıktı, geçtiler. Türk futbol tarihinde eksi puan olan bir takıma ilk yenilen büyük takım olarak tarihe geçtiler. Eksi birlik takım, bak 0 puan olan demiyorum. Eksi bir puanı olan bir takım Beşiktaş'ı yendi. Beşiktaş kına yakabilir. Bütün bunların müsebbibi Hasan Arat denen Bebek yüzlü, yakışıklı, janti, Fransız sinemasının ünlü eski Playboy artistleri gibi görünen ama alacağını alıp Beşiktaş'tan vın turizm yapan Hasan Arat'tır. O Hüseyin Bey'i de izliyorum. Evlat Hüseyin. Kardeş kaç yaşındasın bilmiyorum. Et misin balık mısın onu da bilmiyorum. Bunu hakaret etme yani iyi insan mısın kötü müsün futbolu bilir misin bilmem misin bilmiyorum. Bu genel bir deyimdir. Et misin balık mısın lafı. Fakat değilsen Beşiktaş ne olur sen git lise müdürlüğünü yap. Liselerin falan varmış eğitim kurumu. Onların senkronizasyon işlemlerini tamamla. CEO'luğunu yap. Sakın sakın sakın. Öyle bir şey yok. Bütün bu rezilliklerde Hasan Arat başrol ama o Şakül mü bir arkadaş var. O ve sen de sorumlusun bu rezillikten.
Kaan Şakul.
Bu rezillikten sen de sorumlusun.
Hocam ben
Hüseyin Yücel kardeş hiç tanımam. Belki de iyi insandır. Ama suratına, hal ve hareketlerine bakıyorum. Değil Beşiktaş başkanı. Beşiktaş mahallesinde Serence Bey benim doğduğum o mahallede muhtar bile olamaz.
<laughs> çok biraz sert konuştunuz hocam.
Sert mi? Bunlar en hafif şeyler oğlum. Benim için sertlik anlayışı, benim için sertlik ancak özgül ağırlığı 15.1 ve üzerinde olan maddelerde geçerlidir. Demir bile 8.10'da 1'dir.
<laughs> Enteresan bir şey söylediniz.
Tabii aynı zamanda ben kimyagerimdir de.
Hocam haftanın maçları.
Neymiş?
Eyüpspor Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Kolay olmayacak. Kolay olmayacak. Kanırtacak Eyüp haklı olarak. Galatasaray'ı kanırtmadılar mı? Fenerbahçe zaten bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe kazanamazsa Galatasaray kazanır ise lig %80 ve üzeri biter.
9 puan oluyor.
Biter. %80 ve üzeri biter.
Yani çok zor bir maç bence. Hem
Zor, zor ama Fenerbahçe ite kaka 0,5, yarım buçuk golle falan kazanır.
Arda Turan'ın üzerinde çok büyük bir baskı var. Hem Murat Özkaya'nın çok büyük bir baskı var üstünde.
Doğrudur.
Göreceğiz. 21 Aralık Cumartesi Beşiktaş evinde Alanyaspor'la.
Yılın bankosu. Alanya bir farkla mı kazanır, iki farkla mı, üç farkla mı bilmiyorum ama Alanya kazanır.
Bankolar bankosu yani.
Tabii.
<laughs> Peki hocam son olarak Galatasaray Kayserispor deplasmanında.
Şimdi Galatasaray ağır basıyor ama içimden bir ses maçın 1-1 biteceğini söylüyor.
Tespit mi umut mu?
Umut değil. Ben taraf tutmam.
Anladım hocam.
Taraf tutsam söylerim de.
Hocam
Ama şunu söylüyorum. Dürüst konuşuyorum. Ligin ben devre arasında bitmesini istemem. Kendi menfaatim için. Medya menfaatim için.
yayıncılık anlayışından.
Düşün abi lig bitmiş devre arası 12 puan. İkinci devre biz ne konuşacağız? Sen ne konuşacaksın? Gökhan Bey var. O ünlü yakışıklı efendime söyleyeyim yorumcu kardeşim Gökhan Dinç.
Gökhan Dinç.
Çok severim. O ne konuşacak? Üçümüz ne konuşacağız burada? Ocak, Şubat, Mart soğuk gecelerde konuşacağız.
Hocam Ocak, Şubat, Mart'ları Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki maçlarını konuşacağız.
Kesmez. Ya Galatasaray Avrupa Ligi'nden Şubat'ta alınmaya son...
Elenmeye son 2 sene çok alışık. Yine çıkar karşısına Sparta Prag. İçeride bir şey olur, orada 4 yersin, orada bay bay.
Martı her türlü görüyor.
He?
Martı her türlü gördü Galatasaray.
Ya Mart son görüşüyse?
Olabilir. İşte Mart'a kadar böyle konuşuruz.
Hayır. Ama Mart'a kadar hiç Avrupa rakımıyla oynamayacak. İlk 8'e kalırsa Mart'ta bir maç oynayacak.
Mart'a kadar bunları konuşuruz. Nisan'da Fenerbahçe bir kongre yapar, onu konuşuruz. Küme düşeriz düşmeyiz.
Bakalım Gökhan Dinç ne diyor?
Mayıs'ta da şampiyonluk var klasik.
Mr. Dinç programını da ilgiyle takip ettiğim için bakalım o ne diyecek.
Hocam ağzınıza sağlık. Bir abonelik ister misiniz?
Niye? Bitmedi mi?
Bitti.
Ha?
Bitti. Bir abonelik ister misiniz?
Evlatlar, bol like, bol abone. Eğer abone yok, no party, pardon. No abone, no like, no party.
Arkadaşlar hoşça kalın.